Merhabalar değerli futbol severler, Fenerbahçeliler. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Tabii ki bütün takım taraftarları, futbolla ilgili yorumlarımı dinlemek üzere burada bulunan herkese çok sevgilerimi sunuyorum. Kasımpaşa Fenerbahçe karşılaşmasının yorumlarıyla karşınızdayım. Fenerbahçe'den yarım düzinelik bir şov seansı Kasımpaşa'ya. Kasımpaşa geçen sene ligin sonlarına doğru iyi giden bir takım ama ciddi bir dağılım içerisindeler. Kötü başladılar ama bu kötü başlamasının başlıca sebeplerinden biri de bugün Fenerbahçe'nin sahaya çıkan kadrosu ve golleri bulduktan sonra, ilk iki golü bulduktan sonra 10 kişi kalan Kasımpaşa'nın artık direncinin tamamen düşmesi. Zaten eksikleri olan bir takım. Bunun karşısında tutunamaması 6-0'lık bir sonucu da getirdi. Geniş bir kadro Fenerbahçe. Sadece sonradan oyuna girenlerin katkısını düşündüğünüzde bile ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Zaten eksik oynayan, kendi sahasına hapsolmuş bir takımın yetenekli oyuncular karşısında bir şeyler yapabilme şansı hiç yoktu ki Arda hepimizin büyük bir onurla, gururla anlatmaya çalıştığı genç yeteneğin harika iki golüyle 6-0'a taşındı maç. Oyuna girdikten sonra çok iyi oynadı. Doğal olarak o rahatlık ve rakibin oyunu kabul ettiği alanı çok iyi değerlendirdi ki bu yetenekleri bir hayli fazla. Bu açıdan büyük bir coşku, yani galibiyet coşkusunun, kazanmış olma coşkusunun içerisine bu sempatisiyle çok şeyler kattığını söyleyebiliriz Arda'nın. Öncelikle Fenerbahçe'yi ve bugünkü oyunundan dolayı tüm oyuncuları tebrik ediyorum. Galibiyetin mimarı kimdi derseniz kaleciden, neden kaleci? Hiçbir pozisyona maruz kalmadı. Hemen hemen hiç pozisyon bulmadı Kasımpaşa. Kaleye attığı şut var mı bilmiyorum. Bir frikik hatırlıyorum ben. Bir de maçın başlarında sanırım. Onun dışında kalesine yaklaştırmadı. Hele 10 kişi kaldıktan sonra bu oran tamamen düştü. Tam anlamıyla Fenerbahçe'nin hakimiyeti altında geçen, kaliteli oyuncularının biraz daha Fenerbahçe'yi benimsemeye başladığı bir maç gibi gördüm. Her ne kadar Kasımpaşa maçı bir ölçü olmasa da Avrupa maçına çıkmadan önce almış oldukları bu moral çok önemli Fenerbahçe için. Hemen ilk goldeki başarı istatistiğini söyleyeyim. Altay'ın kestiği bir Kasımpaşa hücumu, yani bir yan top, aldığı topu ve o topa hareketlenen orta sahaya doğru, topu ayağına istemeyen orta sahaya doğru, ileriye doğru hareketlenen ve arkasındaki o güvenceyi düşünerek hareketlenen Ferdi'nin harika bir pası, yani kalecinin pası bir, elle pası, 2 Ferdi, 3 King, kaleciyi de geçerek çok güzel bir gol oldu. Hazırlanış olarak çok çabuk atağa dönüşebilen harika bir gol izledik diyebilirim.
Tabii ki burada defansif hataları 100.000 kere konuşabilirsiniz. Ama atılan golleri konuşmak her zaman önceliğimiz olmalı. Kalecinin topu arkadaşının önüne atıp aynı şekilde Ferdi'nin de King'in önüne atması, karşı karşıya Kasımpaşa kalecisi çıktı. Biraz erken çıktı belki ama onu geçerek kaleye göndermesi 1-0'lık bir sonuç. Ve bugün maçın iyilerinden biri King, asistleri, onun dışında saha içerisindeki mücadelesi, Valencia ile uyumu. Dediğim gibi Fenerbahçelilerin bu maçı ölçü olarak almaması gerektiğini düşünüyorum her şeye rağmen. Ligin zorluk derecesi yüksek. Maçları olacak. Yani oyunu tek taraflı oynamaya çalışmış 11 kişiyle oynanan oyunlarda ligimizde bu manada çok ciddi takımlar var. Pas oyunu oynamaya çalışan, bir şeyler icat etmeye çalışan antrenörler var. Bunu kabul ediyorum. Kasımpaşa antrenörü bunlardan biri, Alanya antrenörü bunlardan biri. Defansif güvenliklerini o topu kaptırdıkları andan itibaren unutan takımlar var. Kasımpaşa gibi. Bugün bunları çok iyi değerlendirdi Fenerbahçe. Skoru buldu. Rakip 10 kişi kaldı. Ondan sonra da zaten belki de hiç kimsenin söylemeyeceği bir Zayk faktörü vardı. Bana göre Fenerbahçe'nin vazgeçilmez fedakar oyuncusu. Hani kimsenin görmediği şekilde söyleyeyim. King'i söyleyebilirsiniz, Valencia'yı söylersiniz, Arda'yı söylersiniz, Ferdi'yi söylersiniz. Ama Zajc'a ayrı bir parantez açmak lazım. Arao ile beraber, Lincoln'le beraber bu üçlüyü idare etmek çok zor. Yani Emre Mor bir de. Yani bunları idare etmek çok zor. İnanılmaz bir kilit rol üstlendi ama dediğim gibi Kasımpaşa'nın yapamadıklarıyla doğru orantılı bu. Golleri erken buldular. 10 kişi kalan rakiplerini de çok ciddi bir pas trafiğiyle pasa ve gole boğdular. O pasların akabinde devamlı topa dalan, kendi alanında artık umudu kalmayan bir takım görünümündeki Kasımpaşa'ya 6 gol attılar. Arda'nın oyuna girmesi, oyuncu değişiklikleri, zaten elinize geçirmiş olduğunuz avantajı bu kalitelerle süsleyerek Fenerbahçe'nin çok açık ara, çok üstün oynayarak kazandığı bir karşılaşma oldu. Tabii Fenerbahçe'nin nelere ihtiyacı var? Neler olmalı? Fenerbahçe'nin hala <clears throat> Türkiye Ligi'nin genel normlarını düşündüğümde iyi bir santrafora ihtiyacı var. İyi bir stopere ihtiyacı var. Orta saha bolluğu var. Evet. Bütün bunlar sağlandığında, atak bitirildiğinde daha zorluk derecesi yüksek karşılaşmalar için mutlak ve mutlak güçlü, oyunun çok başka yönlerini oynayabilecek bir santrafora ihtiyacı var. Bunu söylerken tabii Fenerbahçelilerin dillerini ısırdıklarını düşünüyorum. Valencia'nın, Lincoln'un sadece o pozisyon değil birçok pozisyonda kanat değiştirerek sağ tarafa gidip harika bir sağ ayakla ortayı, yani kaleciden uzaklaşan, defansı çaresiz bırakan ortaya Valencia'nın Biraz geriden sıçrayarak rakibin üstündeki timingi ve golü bana göre maçın golüydü. Harika bir gol attı Valencia. Çok beğendim. Yani ben kendi dönemimde attığım gollerin bazılarına benzettiğimi söyleyebilirim. Kısa boylu bir oyuncu, lastik gibi çok çevik bir oyuncu. Fenerbahçe'nin çakılı santraforu oynar mı sorusunun cevabı değil. Bana göre oynamaz ama iki gol atmış bir oyuncudan, asist yapmış bir oyuncudan bahsediyoruz. Bu maçın bütün kendi lehlerine çevirdikleri avantajlarını çok iyi kullandılar. Hemen her hattındaki oyuncu eksiksiz, hatasız oynadı diyebilirim. Pas hataları nispetinde düşünüyorum. Yani Szalai ve Gustavo'ya çok fazla şans bırakmadılar. İki kanat bekini düşünün, Osayi ve Ferdi'nin hücum çıkışları noktasındaki gitme şansları çok vardı. Çok fazla değerlendirmediler ama gittiler. Onun dışında geriye dönüşlerde eksik olmasına rağmen Kasımpaşa'nın o çok ani gelişmeye yüz tutmuş ataklarında çok ciddi deparlar atarak bunları da engellediler. Bu takım sorumluluklarına sahip olduklarını gösterir. Eğer bu oturursa, bu anlamdaki kaliteli kadrolara bu zihniyet oturursa çok can yakarlar. Zaten potansiyel olarak çok güçlü bir camia, yani hiçbir şey yapamadıkları anda bile güçlü kalabilmeyi başaran bir takımın, bir camianın bir şeyler ortaya çıktığında ürettiklerinde neler yapabileceğini söylemek çok zor değil. Fenerbahçe bu manada bu büyüklüğünü oyun anlayışlarıyla beraber geliştirebilir. Ama burada futbolu bilen ekiplerin takım oluştururken Türkiye Ligi, Avrupa Kupası bazı şeyleri yerine getirmesi lazım. Bunları da söylemiş olayım. Szalai'nin dediğim gibi defans hattının çok büyük sıkıntı yaşamadığı, kalecisinin hemen hemen hiç yere yatmadığı, o frikikte yere yattı. O da hani gayri ihtiyari o tarafa doğru koştu. Hiç yere yatmadan belki ayakta kalmaktan yorulduğu bir karşılaşma oynadı. Hat ve hat düşündüğünüzde Zajc'ın performansını beğendim. Hücum çıkışları bile vardı. Yani bu özgürlük Fenerbahçe'nin üretken olması gereken oyuncularda olduğu gibi Zajc gibi ön libero pozisyonunda oynayan bir oyuncu için önemliydi. Bunu da ifade edelim. Bunun gölgesinde veya bunun etkisinde kalarak bundan sonraki maçlara hazırlanmalı mı? Hayır. Kesinlikle hayır. Fenerbahçe'nin işi ciddiye aldığını tabii ki biliyoruz. Bu sene şampiyonluk her takım için önemli ama Fenerbahçe için belki çok daha fazla önemli. Bu açıdan ligin şu anda bugünkü oyunundan bahsediyorum tabii. Geçen hafta çok ciddi sıkıntılar yaşadılar. An ve an değişecekse bu performanslar çok farklı şeyler konuşuruz. Ama bir oyun planı, hocanın görmüş olduğu, yani Jesus'un görmüş olduğu orta sahadaki o direnci düşük orta sahadan yavaş yavaş üretkenliği olan oyunculara da katkı sağlayacak ama aynı zamanda takım savunmasına da yardım edecek oyuncu profilleriyle ve iyi bir santrafor, iyi bir stoper transferiyle belki içinden çözecek bunu Serdar Aziz'le, bilmiyorum. Bana göre Fenerbahçe stoperi değil ama iyi bir stoperle Fenerbahçe'nin çok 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 can yakacağını, şampiyonluğun bir numaralı adaylarından belki de en önemlilerinden biri olacağını söyleyebilirim. Biraz sorularınıza bakıp arkasından Yorumlarınıza da yer vermeye çalışacağım. Arkasından da yayınımı tamamlamak istiyorum. King'in son vuruş tekniğini değerlendirir misin? Hava topu vuruşu yok gibi. Evet, görmedim. Böyle bir oyun anlayışı yok. Yani kanatlardan çok kanat bekleri veya kanat hücum organizasyonlarında ilk defa Lincoln'un yapmış olduğu ortaya Valencia'nın vuruşu var. Yani bunu çok nadir görüyoruz Fenerbahçe'de. King'in bu özelliklerini görebilmemiz için biraz daha oyun sistemiyle alakalı şeyleri görmek lazım. Görmedim böyle bir şey. Bir tane gelişine çok sert bir şut attı. Orada ayak içini kullansa altı pasın bir iki metre dışında çok net bir gol olurdu ama vuruş denedi daha ziyade. Kaleciyi geçişi vuruşu klas bir goldü. Asist düşünmeleri Valencia ile uyumunu da tebrik etmek lazım. Bize karşı pozisyon bulamayan takımlar 1-0 gibi kazanıyorlar. Bu ne kısmet? Anlamadım kimle ilgili. Haftaya göreceğiz Adana'ya karşı. Demirspor'la mı oynuyorlar içeride? Valla Fenerbahçe'nin ilk maçta işte bir musibet bin nasihattan iyidir duygusu var ya, transferlere de bağlı Eylül ayı başına kadar çok şeyi yapabilecek bir kadrosu var. Ya bunu dizayn etmek antrenörün görevi. Türkiye'yi tanıyana kadar iş geçer mi, hiç tanımadan mı geldi bilmiyoruz. İşte bunu hafta hafta göreceğiz. Biraz şöyle bir 6-8 hafta geçsin. Ondan sonra daha net şeyler söyleyebiliriz. Ama biz bugünkü performansı değerlendirdiğimizde avantajları oldu. 10 kişiye karşı oynadılar. Kasımpaşa'nın stoperinin forvetten bozma olduğu düşünüldüğünde nasıl bir mantık olduğunu düşünemiyorum. Aklıma gelen şey şu. Hani biraz uzun bir forvet tipi stoperde oynuyor. Karşısında Valencia'nın karşısına böyle birini koymak, hani onun koşularını tahmin eder forvet, yani o anlamda düşünülebilir ama Valencia iyi bir örnek değil. King sol taraftan hücuma daha fazla katkı sağlayan, boş gelen bir oyuncu. Biraz o şekilde oynatıyor onu Jesus. İkisini de merkeze koymadan. O açıdan yanlış bir tercih olduğunu düşünüyorum. Kırmızı karta mal oldu. Çok net bir kırmızı kart. Yani tutma, çekme, artık avantajını kaybettiğin andaki, rakibin avantajı aldığı anlardaki bu durum kırmızı kartla sonuçlandı. Almanya selamlar. Arko arko. Evet, geçen hafta izledim, beğenmedim bir oyundu. Kral FB UEFA'yı alır mı bu sene? Şimdi şöyle söyleyelim arkadaşlar. Güzel bir soru. Bu potansiyel oyuncu kadrosuna baktığınızda var. Bir iki dokunmayla daha iyi olabilir Fenerbahçe. Şimdi Avrupa Ligi'ndeki takımlara baktığınızda Fenerbahçe kalitesinde olmayanlar da var. Yani Frankfurt'un tabii ki bütçesi Alman Ligi ekonomisine göre değişik ama Fenerbahçe ile aynı grupta olduğu anlardaki performansı sonradan yavaş yavaş gelişen, lige iyi başlamışlardı. Avrupa Kupası idealleri veya hedefleri yükseldikçe, tur geçtikçe veya gruptan çıktıkça Alman disiplinini ve oyun anlayışlarını, bütünlüklerini iyi yansıttılar. Bu çok uzun soluklu bir şey. Bugün itibariyle, bugünden bahsediyorum. Bugün itibariyle bunu görmek çok zor. İleriye ait bir şey konuşmak çok zor. Ama bu potansiyel var mı? Var. Bu geliştirilebilir mi? Geliştirilebilir. Ve nihayetinde Avrupa'da temsil eden takımlarımızın bu başarısı herkesi mutlu eder ve etmeli. Onu söyleyeyim. Ama bazı şeylere de dikkat etmek lazım. Kral, sence şike var mı? Yani tescilliler var zaten, ortada her şey. Türkiye'de ne hırsıza, ne şikeye, ne herhangi bir şeye, bütün pisliklerin ülkeyi yönettiği bir ortamdasınız. Yani onların yok demesiyle var olan, gün gibi aşikar olan şeyin olmaması mümkün değil. Fatih Terim Emre Belözoğlu buluşmasına ne dersin? Çok şaşırdım yani. Çok şaşırdım. Güzel bir yakınlaşma. Çok şaşırdım yani. Birçok farklı şey bilen biri olarak söylüyorum bunu. Hakemler doğrarsa dağılır demiş. İşte varsayım. Evet. Kim ne derse desin Ertuğrul maçı öyle bir şey olamaz. Yani sattı demiş. Kesinlikle katılmıyorum. Fenerbahçeli olarak beni çok seviyormuş. Bakalım. Bak Kalmurzaev. Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Sevginize layık olmaya çalışalım. Kralım benim demiş Baby Cake. Kral selam. Aydın Parlak. Çok teşekkür ederim. Diğer yayınlarımda görüşmek üzere. Fenerbahçe'yi de 6 gollü galibiyetinden dolayı maç öncesi zor gibi gözüken bir karşılaşmayı maçın içi ve maç sonunda kolaya çevirdiler. Çok çok iyi oyuncuları var. Bunların moral ve motivasyon takviyelerle çok daha iyi olma ihtimalleri olduğunu düşünüyorum. Güzel günlerde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.